Evet, ilk bölümde aslında kimilerine göre Hakan Şükür'ün durumunu konuşacağız gibi gelebilecek bir konu ama Hakan Şükür'ün durumu değil, bu bir kamusal mesele. Yani bir milletvekilinin ne yapabileceği, ne yapamayacağı ile ilgili belirlenmiş kısıtlamalar varken özelle ilgili kısıtlamaların da gerekip gerekmediği gibi konuları konuşacağız. Ve de e, mazeretli olduğu bir milletvekilinin mecliste mazeretli olduğu bir günde e, bir televizyon kanalı yayınında e, yer aldı mı, almadı mı, aldıysa bu ne anlama gelir? Bunları konuşacağız. E, haber program editörlerimizden Farklı Haber sekiz yayın yönetmeni Münir Koçarslan İstanbul stüdyomuzda, Ankara stüdyomuzda e, bu meselede görüşüne sık başvurduğumuz bir konuğumuz. Meclisin önceki başkan vekillerinden Uluç Gürkan. Sayın Gürkan merhaba.
İyi akşamlar Sayın Karadağ. Ee...
Birazdan geleceğim size ama bana müsaade edin önce e, Münir Koçarslan'dan gelinen son durum ve bizim ortaya çıkardığımız bir takım detaylar hakkında bilgi alalım. Münir Koçarslan, Cuma günü yine bu konuda bir gelişme oldu. Biz o akşamki Haber Aktif'te önceden ayarladığımız gündem başlıkları olduğu için konuşamadık. Ama yeni haftada e, nedir bu konuda gelinen son durum, bizim ulaştığımız ayrıntılar, anlatır mısın bize?
Evet. Şimdi e, haklı ya da haksız ama toplumda bayağı geniş yankı uyandıran bir mesele söz konusu. Hakan Şükür'ün bir özel televizyon kanalında yorumculuk yapması milletvekilliğiyle, yasayla, hukukla bağdaşır mı, etikle bağdaşır mı, bağdaşmaz mı? Son söz e, Meclis Başkanlığı'nın Hakan Şükür'ün para karşılığında bir özel televizyon kanalında yorumculuk yapmasının hukuka aykırı olmadığı yolunda bir yazılı açıklama söz konusu oldu. E, Meclis Anayasa Komisyonu'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Hukuk İşleri Biriminin sunmuş olduğu bir yorum getirildi. Şimdi daha önceki hazırlıklarımızdan da Hakan Şükür'ün kamuoyunda kamuoyuna pek yansımayan detayları nedir ne değildir bu devam ya da devam ya da devamsızlık meselesini deyince onun üzerine gittik ve çok özel bilgilere ulaştık. Bunu ilk defa Haber Aktif programında Türkiye'ye duyuracağız şimdi. Yayının başında ifade ettiğiniz gibi mecliste olmadığı günler, komisyonda görev yapmadığı günlerde acaba e, özel televizyon kanalına yorumculuk yaptı mı yapmadı mı diye baktığımızda zannediyorum şimdi ekrana gelecektir o çizelge. E, Hakan Şükür'ün e, Ekim ayından bu tarafa mazeretli olarak e, on üç defa e, meclisin toplantılarına katılmadığı, bu toplantıların içerisinde ikisinin çarşamba ve perşembe günleri söz konusu televizyondan yapılan maç yorumlarına gitti. Yani e, mazereti varken yayında olduğunu gösteren e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Meclis Başkanlığı'nın özlük haklarına ilişkin belgelerinden bunu görüyoruz. E, ayrıca e, Hakan Şükür'ün e, üyesi olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Bakan, Milli Eğitim e, Gençlik ve Spor Hı-hı.
Komisyonu.
Komisyonu'nda da e, bugüne kadar dört toplantı yapıldı. Bu toplantılardan sadece bir tanesine katıldı. O toplantılar, katıldığı toplantıda da üyelik seçimleri olan bir toplantı. Peki bu toplantılara katılmayıp da ekrana çıkmış mı? Evet, o toplantılara katılmayıp da ekrana çıktı dört Ocak Çarşamba günü. E, bahsettiğimiz mesele, e, sözünü ettiğimiz mesele e, bu kanuna uygun mudur değil midir boyutuyla ve devamsızlık boyutuyla baktığımızda e, Sayın Gürkan bu konuların daha fazla hakimidir. Mazeret beyan ettiğiniz sürece herhangi bir devamsızlığınız kabul edilmiyor. Yani siz devamsız kabul edilmiyorsunuz.
Evet.
Mazeretiniz nedir dersen,
Bu mazeretli, mecliste mazeretli olduğu halde e, programdaki devamlılığını aksatmadığı tarihleri kırmızı çizgiye mi aldınız?
evet, aksattıklarını kırmızı çizgiye aldık.
Meclisi aksatıp programı aksatmadığı günler.
Meclisi aksatıp programı programı aksatmadığı günler. Yani o günler yayını var, mazeret beyan ediyor ama canlı yayında Hakan Şükür.
Tamam. Tamam. Mazeret hastalıktan başka bir şey değil mi? Yani şöyle, hastalığın raporu ayrıca.
Mazeret hastalık olursa bir raporu söz konusu ama tabii benim bugün başım ağrıyor da bir mazeret olabilir.
Hı hı. Ki kendisinin geçirdiği bir rahatsızlık da var ve bunun raporunu da teslim etmiş durumda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
O ayrı var. Evet. Orada da e, on beş günlük bir istirahat raporu söz konusu. Zannediyorum o da şimdi ekrana gelecektir. Kasım ayında alınmış bir rapor, on Kasım'da alınmış rapor, on beş günlük bir rapor söz konusu. Yani şimdi çok kısa bir süre içerisindeki meclisin çalışmalarına baktığımız zaman raporlu ve mazeretli günlerin sayısı hayli fazla. Ee, Sayın Gürkan o konuda da e, daha detaylı bir şekilde bilgi verecektir.
Tamam. Tamam. Rapora gerek yok arkadaşlar.
Şimdi
Rapor sonuçta e, Hakan Şükür'ün kamuoyuna da beyan ettiği sağlık sorunuyla ilgili.
sağlık sorunuyla
E, bizim şu anda konuştuğumuzsa e, o rapor döneminden sonra kendisinin beyanıyla nükseden bazı rahatsızlıkları nedeniyle kendisinin beyanını aktarıyorum ben Münir Bey.
sonra mı acaba onu bilemiyoruz ama
Yani e, sizin o çizelgede belirttiğiniz e, tarihlerdi.
evet.
Yani şu ana kadar konuşulan Ama ilk kez e, tarih olarak belgelenen e, unsurlar.
Aynen öyle.
Çünkü şu ana kadar hep konuşuldu. Acaba denildi. E, hafta sonu programa çıkmasında zaten meclis çalışmaları anlamında bir sıkıntı yok. Çünkü hafta sonu meclis çalışmıyor.
Bazı günler çalışıyor.
Genel olarak söylüyorum, çalışmıyor.
Genel olarak çalışmıyor. Evet.
E, hafta içinde bu yoğun lig trafiği nedeniyle programlara çıkmak durumundaydı.
Evet.
Kamuoyunun merak ettiği bir unsur vardı. O e, meclise mazeret bildirerek katılmadığı bir gün acaba e, Sayın Milletvekili e, programını e, aksattı mı, aksatmadı mı? E, burada çizilen tarihlerden görüyoruz ki en azından birkaç e, defa e, meclisteki çalışmalarına katılamadığı halde mazeret bildirerek programına katılmış durumda.
Evet.
Peki, buyurun.
Evet. Şimdi bu e, ne kadar mazeret beyan ederek meclise gitmezsiniz? Ne kadar mazeret beyan ederseniz o sizin devamsızlığınızdan sayılmıyor. E, meclisin içtüzük hükümlerine göre.
Yani mazeret bildirerek yapılan devamsızlıklar milletvekilinin vekillik durumunda önemli bir kriter olan devam durumuna işlenmiyor.
Evet. Evet. Oturuma düşmesine işlenmiyor. Evet.
Taksimetre çalışmıyor orada.
Çalışmıyor. Evet.
Evet.
Orada e, sizi e, devamsız olarak kabul etmiyor. Şimdi, işin başka bir boyutu. E, söz konusu e, Hakan Şükür'ün yorumculuk yapması kanuna uygun mudur değil midir tartışması. Bir kısım e,
Meclis Başkanlığı son sözünü söyledi.
ama şimdi meclis başkanlığının son sözünü söylemesi hukuken uygun mu değil mi ayrı bir şey, kanunen uygun mu değil mi?
Hukuken uygun. Meclis Başkanlığı hukuken uygun dedi mi?
Meclis başkanının sözü hukuka, hukuka uygundur.
E tamam, bunu soruyorum.
Ama şimdi Gökmen Bey şunu ifade, tartışma şu, bir defa bu kanuna uygun mu değil mi tartışılırken hukuka uygun da dediğiniz zaman her şeyin ötesine geçmiş oluyorsunuz.
Tartışma ne burada?
Neden derseniz, şimdi Sayın Gürkan gibi bu işin çok daha bilenleri, meclisi idare edenleri de şunu biliyorlar ki anayasada, anayasanın seksen ikinci maddesinde öngörülen milletvekilliğiyle bağdaşmayan işler bir kanun düzenlemesi gerektiriyor. Bu kanun düzenlemesini yaparken fotokopisi çeker gibi aynısı alınmış, kanuna konulmuş. Kanunda çok açıcılık yok. Örneğin bir milletvekilinin siz özel gelir kaynakları olan kamuya ait derneklerde yöneticilik yapmasını bile yasaklarsanız, bu bile yasaklarsın.
Biz bunu, ama müsaade edin, biz bunu Uluç Gürkan'la konuşalım.
Tamam. Ben işin tartışılan boyutunu ifade ediyorum.
Siz bitirin. Hı hı, tamam.
Şimdi bu tarafı hukuksal bir tartışmadır. O kanunun altı açılmamıştır. Kanuna uygun mudur derseniz, şimdi siyah beyaz yazıya bakarsanız uygun gibi geliyor ama bazı hukukçulara göre, C H P'li milletvekillerine göre bu kanuna aykırıdır. Bunun bir adım ötesine geçen Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili Tanju Özcan, e, halihazırdaki milletvekilliğinin düşürülmesi ve bağdaşmayan işlerle ilgili kanuna bir ek madde sundu. E, Bu yayına gelmeden önce kendisiyle görüştüm. Ne zaman meclisin gündemine gelebilir dedim.
Benim milletvekilliğimin süresi yetmeyebilir. Ee, bir kırk beş gün sonra çıkıp bunu kürsüden anlatma şansım var yasal olarak ama o kırk beş günde sıraya konulmuştur. Daha doğrusu ben bunu ifade etme imkanı bulamam diyor. Bir yeni gelişmede e, Orhan Düzgün Beyefendi'nin, kendisi genel cerrahtır, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ücret almadan bir kamu hastanesinde cerrahlık görevini devam ettirmek üzere yaptığı başvuru var. Orada gerekçe olarak sunulan, reddedilen, yapamazsınız denilen e, kararın altında bir milletvekilinin bakanlığın uhdesindeki bir işte çalışmasının pek uygun görülmediği belirtiliyor. Yani kamudan bir para almasının ötesinde siyaseten bir milletvekili bakanın emri altındaki bir kurumda çalışamaz gerekçesiyle reddediliyor. Avukat avukatlığını yapamıyor. Tartışmalı olan mesele bu. Bir e, öğretmen ücretsiz bir öğretmenliğini bile yapamıyor. Meselenin e, çalışıp çalışmama boyutu bu. Etik kurallar açısından şimdi çok etiği konuşuyoruz. Sayın e, Bülent Arınç.
Şimdi biz e, yalnız Münir Bey, Uluç Gürkan'a asıl olarak danışacağız bu konularda.
Tamam. Bir de tartışılan,
Kendisi sonuçta bir e, bilendir, eski meclis başkan vekilidir.
doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
E, maddi unsur olarak aktarabileceğiniz başka bir şey var mı?
Şu etik meselesi var Gökmen Bey. Hep söylenen Sayın Meclis Başkanımızın Hakan Şükür'ün bu davranışın etik olmadığını söyleyen.
Bakın C H P'nin teklifinden bahsediyorsunuz.
Evet.
Şimdi C H P'nin teklifi e, doğal olarak evet bir muhalif e, niyeti ön planda barındıran bir teklif olarak algılanabilir.
Bir yasal düzenleme. Evet.
Yani salt muhalif olunduğu için. Siz bırakın C H P'nin teklifini.
Evet. Tamam.
Meclis başkanı ne demiş bu konuda?
Tamam.
Sayın Arınç ne demiş? Onları anlatın bize.
Tamam. Ona da gelelim. Sayın Meclis Başkanımız ve Bülent Arınç. Bülent Arınç bu işin kanuna uygun olduğunu ama etik olarak doğru olmadı. Kendisi olsa böyle bir işi yapmayacağını ifade etti daha önce.
Ne diyor Sayın Arınç? Bir daha söyleyin.
Cümlesi cümlesini söyleyecek olursam, yasak olmamasına rağmen etik açıdan veya siyasi açıdan bu yapılmalı mı derseniz bu kişiye bağlı bir davranış olur. Mesela ben aynı durumda olsaydım böyle bir şeyi yapmak istemezdim ama yasada kısıtlayıcı bir hüküm yok diyor Sayın Bülent Arınç. Sayın Meclis Başkanımızın daha önce yapmış olduğu, Cemil Çiçek Bey'in yapmış olduğu açıklamada da yasal boşluklardan faydalanıyor. Kamuda çalışma için var olan düzenleme özelle ilgili mevcut değil. Yaptığı etik değil ve etik kurul olsaydı, burası önemli Gökmen Bey, etik kurul olsaydı çalışma söz konusu olmazdı diyor. Etik kurul var mıdır Türkiye'de? Vardır. Kim için vardır? Kamu çalışanları için vardır. Kamu çalışanlarını bağlayan, memurları bağlayan ve orada bir madde var.
Yani memurları için mesela, değil mi?
Milletvekilleri, Cumhurbaşkanı, Başbakan bu etik kurul faaliyet şeyinin e, kısıtlayıcılıkların dışındadır diye. Hı hı. Yani atanmışlara ilişkin uygulanan etik kurallar seçilmişlere ilişkin uygulanmıyor. Uygulanmış olsaydı orada ücret karşılığında herhangi bir işte çalışması söz konusu olmazdı.
Peki. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı e, Çiçek ne diyor? Bir daha tekrar edin lütfen.
İlk açıklamasında yasal boşluktan faydalanıyor diyor Hakan Şükür için. Hmm. Kamuda çalışma için var olan düzenleme hmm. özelle ilgili mevcut değil. Yaptığı etik değil ve etik kurul olsaydı çalışması söz konusu olmazdı diyor. Ve Cemil Bey ayrıca Hakan Şükür'ün kendilerinden izin almadığını da, izinsiz bir şekilde ekrana çıktığını da o açıklamasında belirtmişti.
Peki. İzin almak durumunda mı?
İzin al. Yani şimdi ben Meclis Genel Sekreterine sordum diye bir uygulama var mıdır yok mudur? Onu Sayın Gürkan daha iyi bir şekilde anlatır.
Ama Meclis Başkanlığı hukuken uygun dedi.
O sonrası ama izin alınmamış.
Tamam ama yani söylediği son söz bu değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Meclis Başkanlığı'nın.
Tabii, tabii.
Yani Sayın Çiçek bunları söylemesine rağmen
Rağmen Meclis Başkanlığı'nda yaptığı açıklama hukuka uygundur diye.
heh, onun makamından yapılan açıklamada hukuken uygun e, dur deniliyor.
Evet. Uygundur diyor. Deniliyor.
Cemil Çiçek de zaten kanuna aykırı bir durum yok diyor.
Evet.
Etik mesele olsa olsa olabilir diyor.
Etik değil diyor. Yasal boşluktan faydalanıyor diyor.
Peki tamam o zaman biz şimdi Sayın Gürkan'ı
Başvurmak gerekiyor mu gerekmiyor mu derseniz İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'ın bir başvurusu var mesela.
tamam Sayın Gürkan'ı dinleyelim.
Ay,
Ee, Sayın Karadağ, öncelikle izninizle e, Sayın Münir Koçak'ı eski bir gazeteci olarak e, kutlamak istiyorum. E, ortaya gerçekten tartışmaya yeni bir açı getiren e, bir e, belge sundu. E, şimdi bu belgeden anladığımız kadarıyla en azından şu güne kadar e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki toplantı için e, Sayın Şükür'ün üyesi olduğu Milli e, Eğitim, Gençlik Spor Komisyonu'nda da bir toplantı için mazeretin e, bu özel televizyon kanalındaki sunuculuk olduğu anlaşılıyor. Şimdi bu geçerli bir mazeret değil her şeyden önce. E, bunun altını özellikle çizmemiz gerekiyor. Bu mazeret konusunda bazı geçmiş uygulamalara, mazeret yahut doktor raporu konusunda bazı geçmiş uygulamalara geçmeden önce de bu e, meclis başkanlığının yaptığı son açıklama, hukuka aykırı değil Sayın Şükür'ün e, spor yorumculuğu e, vurgusunda bahsedilen kanuni boşlukların aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından